Arkadaşlar e, şimdi e, şu anda <clears throat> yirmi yedi kontratta beş bin dört yüz lira kar yazmış durumda. Artık kar realizasyonu gelecek. Yani bizim e, algoritmamıza göre kar realizasyonu olacak. Yapmamız gerekiyor. Onun için arkadaşlar kar realizasyonu yapıyorum. Şimdi bakalım becerebilirsek. Pozisyonumuzu ne yapıyoruz burada? Kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, pozisyonu burada gönderiyoruz. Yani beş bin dört yüz lira kar etmiştik. Onu artık realize ediyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle aktife çek diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gidiyor. Şimdi tekrar al geldiğinde tekrar alış yapacağız. Ee, yaklaşık evet, satış gerçekleşti. E, tekrar al geldiğinde alış yapacağız arkadaşlar. Şimdilik dinlenme, yani kar realizasyonu yaptık. Bakalım bir takip edelim. Tekrar yine sistemimize bakacağız. Sistemimize baktıktan sonra giriş yapacağız piyasaya. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.